Merhabalar, merhaba. Bu videoda değerli arkadaşlar sizlerle şeyi konuşmak istiyorum. Bazı şey yani şuna düşebiliyoruz. Yani deneriz, bir deneriz, bir şansımızı deneriz. Oldu oldu, ondan sonra olmadı, şey yaparız. Bırakırız gitsin. Yani bir deneriz, bir şansımızı deneriz. Oldu oldu, olmadı bırakırız diye düşünüyorsan eğer, tavsiyelerim, senin için bazı tavsiyelerim var. Şimdi işe başlayan insanların bazıları zamanından erken bırakıyorlar. Yani belli hamleleri yapmadan önce bırakıyorlar. Ben bu kişiler için gerçekten çok çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani onlar için çok üzülüyorum. Bir insan <clears throat> potansiyelinin ne olduğunun farkında dahil değil. Şunu alta koyayım da daha güzel bir şey yapalım. Daha güzel bir görüntü elde ederiz herhalde. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yükseltelim azıcık. Bizde öyle otomatik sistemler yok. Bizde manuel sistemler var. Şunu da açalım. Oradan biraz güzel koku gelsin. Bu difüzör tavsiye ederim bu arada. Şule'nin şeyi keşfi diyelim. Evet. Şeyi yapmadan ne derler? Zamandan erken bırakıyorlar. Potansiyellerinin ne olduğunu görmeden bırakıyorlar. Gerçekten çok üzülüyorum. Gerçekten. Benim sana tavsiyem şu. Bırakabilirsin. Yani network işi mi yapıyorsun? Bırakabilirsin ya da işte çok katlı pazarlama mı yapıyorsun ya da işte yeni nesil ticaret mi yapıyorsun? Hangi işi yapıyorsun ya da başka iş mi yapıyorsun yani? Tabii ki bırakabilirsin. Hiç sorun değil. Yalnız benim tavsiyem şu. Bırakmadan evvel şu videoyu git, sunum videosunu 100 kişiye göster. 100 kişiyle birlikte şu sunum videosunu seyret. Bırakacaksan eğer ondan sonra bırak. Neden? Bu işte neyin mümkün olduğunu görmem bence çok önemli. Yani bazen yani kaderimiz öyle bir şekilde işliyor ki biz olmayacakmış gibi düşünüyoruz ancak olabiliyor. Yani bir tek kişi bir anda her şeyi değiştirebiliyor. O yüzden kendin için yapmıyorsan bile en azından gidip şey için başkaları için yapabilirsin. Yani başkaları için o videoyu kendin için, kendi çıkarların için, yani işte belli kariyere geleceksin, gelir seviyesine ulaşacaksın vesaire. Evet, hepimiz tabii ki bunu isteriz. İnsan olmamızın gayet doğal bir sonucu bu. Ancak genelde işe yaramıyor. Ne zaman ki karşı tarafın, karşımızdaki insanın yaşamını güzelleştirmeye odaklandık, işte o zaman çok güzel sonuçlar gelmeye başlıyor.
Ben bir karar almıştım. Hep anlatırım bunu şeyde. Videolarımda da anlatırım. 3 ayda 500 kişiye sunum videosunu seyrettirme kararı. 3 ayda 500 kişiye sunum videosunu seyrettirecektim. 3 ayın sonunda eğer istediğim sonuçları eğer şey yapamazsam, alamazsam şayet ondan sonra bırakacaktım. Yani aslına bakarsan şey için başladım ben. Ne derler? Bırakmak için başladım. Yani en son hamlemi. Daha önce 97 senesinde tabii başlamıştım network işine. Ondan sonra sıfır çektim. Yok yapamıyorum ben bu işi. Ancak ya bu sektörün beni daha fazla meşgul etmesini istemedim. Yani doğrudan satış ya da çok katlı pazarlama işi. Yani şey yapmıştım, çok sıkılmıştım artık. Gına gelmişti. Kendi mesleğime de şey yapamamıştım. Yani odaklanamamıştım. Yani bu işi artık bırakmak istiyordum. Yani ya ben ona şey değildim, yani uygun değildim. Ya da o bana uygun değildi. Onu bilmiyorum ama bir şekilde olmuyordu. Şimdi böyle bir durumda olduğunuzda ve bir gün çok güvendiğiniz, yani 97 senesinden beri network sektörünü takip ediyorum ve bu sektörde çok başarılı olan birisinden şöyle bir telefon alıyorsunuz. Diyor ki atla gel konuşalım. Ondan sonra seninle önemli bir şey konuşacağız, iş konuşacağız. Ben tabii ki çok çekingendim. Yani çekingen değil, çekimserdim. Dedim ki abi dedim yani ben bu işte başarılı olamıyorum. Yani olacağımı da pek düşünmüyorum açıkçası. Ancak bir şeyi merak etmiştim. 15 yıl sonra bir kişiden, başarılı bir kişiden bu iş nasıl anlatılıyor insanlara? Bunu merak etmiştim. Bu insan, o başarılı olan bu insan masada ne konuşuyor insanlarla, adayla, nasıl konuşuyor? Ondan sonra bunu merak etmiştim. Ve açıkçası biraz da zorlamıştım. Ya dedim network'se ben yapmak istemiyorum vesaire. Böyle bir şey dediğimde ne diyecek acaba bana diye onu sormuştum. Mesela ondan sonra diretmiştim yani biraz. Sırf merak ettiğimden dolayı, yani nasıl yaklaşacak acaba diye merak ettiğimden dolayı. Çünkü yarın öbür gün olası el sıkışmamız durumunda diyelim ki fikri çok beğendim. Ben de benzer şeyleri yapacağım. İnsanlar da bana benzer yaklaşımlarda bulunacak. Ben o durumda ne yapacağım? Bunu merak etmiştim açıkçası. Çok fazla detaya girmeyeceğim. YouTube kanalımda bunu şey yapıyorum, anlatıyorum ya da sosyal medya mecralarında paylaşıyorum her yerde. Oradan şey yapabilirsin. Yani izleyebilirsin. Velhasıl başladık. Yani evet dedim, başladım. 18 Aralık 2012. Şimdi insanlara videosu, konunun videonun tekrar konusunu hatırlatayım. Konuya dönelim.
Bırak, yani bırakmadan evvel yapman gereken bir şey var. Yani o şeyi yapmadan bırakma. İnsanlara video seyrettirmem gerekiyor. Bunu ben biliyordum. Ve muhabbeti de insanlarla şu şekilde başlattım. Seninle bir video seyretmemiz lazım. Bak şimdi. Ben davetin kitabını yazmışız. Naçizane. Ondan sonra davetin birçok şeyi var. Bir formülü var, kullanım şekilleri var, belli jargonlar var vesaire. Ne jargon? Ne jargonundan bahsediyorsun? Yani benim jargon şuydu. Hakan'cığım seninle bir video izlememiz lazım. Ahmetciğim seninle video izlememiz lazım. Ayşe'cim seninle bir video izlememiz lazım. Nedir Yavuz konu? Abi izlediğinde göreceksin. Dedim peki tamam izleyelim. Bakalım merak ettim. Aynen diyalog böyle geçiyordu. Seninle bir video seyretmemiz lazım. Sonrasında şey yapıyordum tabii. Buluşma yerini, zamanı konusunda şey yapıyorduk, anlaşıyorduk. Ondan sonra buluşuyorduk. Sunum videosunu da birlikte seyrediyorduk. 2012 senesi, Aralık ayı. Yani işe başladığım zamanlarda ilk yaptığım davetler bu şekilde. Vallahi hiç de fena sayılmayacak şeyler aldım, sonuçlar aldım. Daha iyisi olabilir miydi bu davetin? Daha iyi sonuçlar olabilir miydi? Olurdu tabii ki. Yani muhtemelen de olurdu. Ancak o zamanki Yavuz Bağcı, ben tırnak içinde cahil Yavuz Bağcı, cahiliye dönemine ait olan bir dönem tabii o. Vallahi daveti ben bu şekilde yapıyordum. Ya bu şekilde yapılan davet bile sonuç verdi. Yani birçok başarılı kişiyi dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Herkes farklı farklı şekillerle yola çıkmış ama başarının ana şeyleri belli. İşte pes etmemek, efendim inatçı olmak, inançlı olmak gibi başarının bazı şeyleri var ya, kriterleri var. Yani yoğurdu nasıl yediğiniz çok fazla bir şey fark ettirmiyor. Benim de yoğurt yiyiş şeklim buymuş. Farklı arkadaşlarım farklı bir şekilde yoğurdu yediler. Yani herkesin farklı ama başarının temel şeyi, temel kriteri, temel gereksinimleri aynı, değişmiyor. Yani bu şekilde, bu heyecanla, yani sımsıkı sarılmış olduğunuz bir şeyi, bir fikri yüksek bir heyecanla ve inançla paylaşıyorsanız eğer, ya şöyle söyleyeyim, ya bu iş oluyor. Yani vallahi de oluyor, billahi de oluyor yani. Hemen bir şey anımı paylaşayım. Sizler benim ailemsiniz. Sizin de paylaşmaktan hiçbir sakınca görmüyorum. Psikolojik bariyerlerimiz vardır ya böyle. 97, 2012, 15 sene boyunca sıfır çektim. Nasıl bir psikolojik bariyerim varsa. Bir kırılma anına ait bir hatıra bu. Sunumları yapmaya başladım. Sunum videosu seyrettiriyorum vesaire. Pazartesi günü tahmin ediyorum start almıştım. 5-6 tane sunum, 5-6 kişiye seyrettirdim. Salı günü 5-6 kişiye, çarşamba 5-6 kişiye zaten orada ilk kariyer geldi.
Yani evet demeye başladılar insanlar. Yani kaç kişi tam hatırlamıyorum da ilk ayım diye böyle videolar vardır. Onları da şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yani şeyler artmaya başladı. Bu mağaza, e-ticaret mağazası yani distribütör. Distribütör bizim işimizde yanlış bir kelime bana sorarsanız. Yani başka işler için olur ama benim yaptığım işte distribütör kelimesi yanlış. Bence yanlış. Ben de çok kullandım zamanında. Ancak ne kadar yanlış olduğunu sonradan fark ettim. İnsan her zaman demek ki bir şeyler öğreniyor. Sonuçta e-ticaret mağazası açmaya başladı insanlar. Mağaza açılış sayısı artmaya başladı, ilerlemeye başladı yukarıya doğru ve şeyi aradım yani sponsorumu aradım. Dedim ki abi bu iş oluyor dedim ya. Yani sadece bunun için aradım onu. Abi dedim bu iş oluyor ve ağlamaya başladım. O sırada içimden bir şey boşaldı böyle. Yani ağlamaya başladım. Elim ayağım boşaldı falan böyle. Dedim bu iş oluyor ya. Yani 15 sene boyunca sadece iki kişiyle el sıkışabilmişim. Bu şeyde, network sektöründe. Ondan sonra dedim abi bu iş oluyor ya. Çok istemiştim yani bu işi. Bu işte başarılı olmayı. Ama başarılı olamamıştım. Yani tek kuruş para kazanamamıştım. Tamam, kişisel gelişim vesaire bunların hepsi çok çok önemliydi. Bana kattığı şeyler çok çok önemli ama para da kazanmak istiyordum ya. Yani o kadar kazanımın yanında para da kazanmak istiyordum. Ve şimdi olduğunu görmek beni açıkçası çok şey yapmıştı. Yani duygulandırmıştı. Kendimi tutamayıp nasıl biliyor musun? Yani hüngür hüngür ağlamaya başlamıştım. Hiç unutmuyorum o şeyi, o günü. Hiç. Psikolojik bir bariyer varmış kafamda. O psikolojik bariyer yıkıldı o an. Yerle bir oldu. Yani şey gibi hani onlarca yıl Berlin Duvarı'nı düşün. Berlin Duvarı nasıl çöktü? Bir devir bitti, bir devir kapandı. Yepyeni bir devir başladı. Benim de zihnimde zihinsel bir devrimi yaşadığım andır o. Yani o hüngür hüngür o boşalıp ağlamaya başladığım zaman ondan sonra şey böyle hani gözyaşlarım sel oldu falan derler ya. Başarılı olmak istiyordum. Yani benim için ilk başarı kriteri oydu. Yani bir kişiyle el sıkışabilmek, ikinci kişiyle el sıkışabilmek, üçüncü, beşinci kişiyle el sıkışabilmek. Bu insanlara işte e-ticaret mağazalarını açtırabilmek. İlk başarı buydu. Tabii ki başarı sadece bundan oluşmuyor ama en azından başarının ilk şeyi buydu. Aynen böyle oldu. Anlattığım gibi. Yani 100 tane videoyu eğer bırakmayı düşünüyorsan, bak bırakmayı düşünüyorsan 100 tane videoyu birlikte izle. Birlikte izle. Video gönderme. Zoom'dan aç. Zoom'da Zoom nasıl açılır? Gir YouTube'dan şeyleri izle. Videoları izle. <clears throat> YouTube'da dünya kadar video var. Zoom salonu nasıl açılır? Zoom'da ekran paylaşımı nasıl yapılır? Ekran paylaşımı yap. Ses paylaşımı yap. Ve kararı iste mutlaka. Yani videoyu izledin, kararı iste. Bana göre en net soru, arkadaş var mısın yok musun? Yani çalımı sana da bir mağaza sorusu bana göre.
Böylelikle ne sen onun zamanını alıyorsun ne de o senin zamanını alıyor. Yani zamanınızı boş boşuna almamış oluyorsunuz. Çok basit. Bir videoyu seyrediyorsun, sunum videosu ve şey yapıyorsun, kararını istiyorsun. İki tane şey yani burada önemli. Ve kararı isterken de hemen. Yani erteleme dediğimiz şey vardır. Erteleme çukuruna düşmeden hemen. Hemen olamadı mı? Düşüneyim falan. Tamam abi, o zaman 72 saat içerisinde kararını bekliyorum. Yani 72 saat içerisinde kararını istedim insanlardan. Sonuçta bir cep telefon parası bile olmayan artık çok çok daha yüksek cep telefonu paraları, yani verilen paralar bir ticareti inşa edecek bir cep telefonu parasıyla. Yani bunun için günlerce düşünmesine gerek olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bunun için günlerce düşünmeye gerek yok. Benim takımımda çok sevdiğim bir abim vardır, Cumali abi. Güzel bir sözü vardır. Kulaklarını da çınlatalım Cumali abinin. Onun da soy ismi Bağcı'dır bu arada. Akraba değiliz. Tamamen internetten tanıştık. YouTube'dan tanıştık. Cumali Bağcı şey yapın, kanalına Cumali abiyi de takip edebilirsiniz. Yani böyle 72 saatten daha fazla düşüneceğim, taşınacağım vesaire diyen adaylara şey diyor Cumali abi. Yani ya diyor senden tapuyu istemedik ya diyor. Yani altı üstü bir cep telefonu parasıyla global, devasa bir işe başlıyorsun diyor potansiyel anlamda. Tapu mu istedik senden diyor kısaca. Değil. Yani tapu istemiyorsun. O yüzden dolayı ya yani 3-5 bin liralık bir ticarete başlıyorsun. 3-5 bin liralık bir yatırımla bir ticarete başlıyorsun. Yani bunun kararı herhalde 6 ay sürmemeli. Yani ne bileyim yani şey hızlıdır. Yani sonuçta bir takım inşa ediyorsun burada ve hıza ihtiyacın var şu anda. Yapman gereken şey hız. Yani bu araba kaç basıyor? Önce onu bir görmen lazım. Gazı önce bir köklemen lazım. Önce sol şeride bir geçmen lazım. Birinci tur atıyorsun, atıyorum 100 kişi hemen hızlı karar ve alabilen insanlarla hemen bir takım inşa ediyorsun zaten. Ve aynı döngü devam ediyor. Aynısı zaten kopyalanmaya başlıyor daha sonra. İnsanlar da senin yaptığının aynısını yapmaya başlıyorlar. Yani insanların zamanını tüketmene gerek yok. Tüketme zaten. Yani oyalama insanları. İnsanların da seni oyalamasına izin verme. Zamanını tüketmesine izin verme. Yani ben hep şunu düşünmüşümdür. Ya çok basit bir iş yapıyoruz. Yani bir iş olacaksa olur, olmayacaksa olmaz yani. Bu kadar basit. Yani kafa yapımı tamamen şeye dönüştürmüştüm. Yani bu pratikliğe dönüştürmüştüm. Ve ondan sonra işim hızla inşa olmaya başlamıştı. Pratik ol, yani iş bitirici ol. Merak etme. Yani evet deyip başlayan insanlar, kendine mağaza açan insanlar sana yaşamları boyunca her gün teşekkür edecekler ya.
Ürünleri daha sonra kullanmayı bırakmış olsalar bile, işi ya biz yapamadık deseler bile, işi yani bıraksalar bile sana bir şekilde teşekkür edecekler. Belki sesli olarak etmeyecekler bunu. Şey yapamayacaklar. Ne bileyim, belki bunu telaffuz edemeyecekler. Ancak içlerinde sana teşekkür edecekler ya. Belki yani bilinç altında sana teşekkür edecekler. Belki bilinç üstünde sana gıcık olacaklar. Ondan sonra bize bir işi başlattı, yapamadık, edemedik falan. Ama bilinç altında kabul görecek bu, merak etme. Yani fark etmiyor. İster ürün kullanıcısı olarak evet desin, isterse e-ticaret mağazası olarak evet demiş olsun. Fark etmiyor. Bu insanlar teşekkür edecekler. Ben hep buna inanmışımdır. Sadece inanç olarak kalmamıştır bu ve şeyde de sahada da hep bunu görmüşümdür. İnsan tarama programı deriz biz bunun ismine. İnsan tarama programını tempolu bir şekilde işlet mutlaka. Yani ne demek istiyorum? İnsanlara sunum videosunu seyrettir. Erteleme, üşenme. Yani eğer bırakmayı da düşünüyorsan 2 ayda, bak 2 ayda 100 kişiye sunum videosunu seyrettirmeden ve net kararlarını istemeden bırakma. Bence kriterim bu olmalı. 2 ayda 100 kişiye sunum videosunu seyrettir. Bırakacaksan ondan sonra bırak. Yani insanlardan hızlı kararlar istiyorum. Yani hiç kimsenin yani işte insanlar çok seviyor böyle konuşmayı, felsefe yapmayı. Yani kimsenin felsefesini dinleyecek zamanım yoktu. Buna tahammülüm de yoktu. 3 ayda 500 kişiye sunum videosunu seyrettirecektim. Yani bir tez ortaya koymuştum ya da bir hipotez, yani bir iddia ortaya koymuştum. Demiştim ki 3 ayda 500 kişi beni Diamond kariyerine götürür. Yani gelir seviyemi bugünkü şeyden bahsediyorum. Bugünkü şartlardan bahsediyorum. Yani aşağı yukarı 20 bin lirayla 60 bin lira arasında değişen bir gelir türüdür. Beni dedim bu seviyeye taşır. Bu irtifaya şey yapar, taşır. Benim şeyim buydu, tezi buydu. Tezi test ediyorum sırada. Tezi test ederken çok hızlı olmak zorundasın. Yani o sırada efendim millet ne demiş, o demiş, bunu demiş, önyargılıymış, değilmiş, efendim ona göreymiş de değilmiş de, işte bu tarz şeylere inanmaz mı? Bununla ilgilenmiyordum ben. Var mısın yok musun onu söyle bana ve yoluma devam ediyorum. Bir tez ortaya koydum, bunu test ediyorum. 3 ayda 500 kişiye sunum videosunu seyrettirmek. Neden 3 ayda 100 kişi değil de neden mesela 6 ayda 100 kişi değil, neden 2 ayda 100 kişiye izlettirmek? Çok basit yanıt. Düşünmeye vaktin kalmamalı. Yani öyle bir zamanda, öyle bir yani 100 sayısını öyle bir zamana sıkıştırmalısın ki düşünmeye vaktin kalmamalı.
Özellikle bunu söylüyorum. Şaşırabilirsin bu söylediğim şeye. Bizim işimizde hiç düşünce dediğimiz bir şey vardır. Hiç düşünceyle hareket etmek zorundasın. Eğer düşünürsen yapamazsın bu işi. Yani bir tüketim ağını inşa edemezsin. Düşüneceğin zamanlar olacak ama nefes alacağın zamanlarda atıyorum belli bir kariyere geldin. Gelir seviyeni şöyle bir 10 bin liraların üzerine çıkarttın. Ha, neyi daha iyi yapabilirim vesaire. Yine de çok fazla düşünmeye gerek yok. Hemen bir tez ortaya koyup tekrardan eyleme geçmek, harekete geçmek gerekiyor. Diğer bir sebebi de şu, yani neden 2 ayda atıyorum yapabilirsen 1 ayda yap. Yani çok çok daha iyi olur. Yapabiliyorsan 15 günde yap. Çok çok daha iyi olur. Net ol insanlara karşı. Kalkıp bu işin ne kadar güzel olduğunu, bilmem ne olduğunu da şöyle olduğunu, mükemmel olduğunu anlatmaya çalışma sakın. İşte insanlar sunum videosunu seyrediyor. İşte internetten araştırdım da şöyle de böyle de. Tamam kardeşim, var mısın yok musun onu söyle bana. Böyle şey yaptım arkadaşlar, biliyor musunuz? Böyle bir arkadaşımla el sıkıştım. Sunum videosunu seyretti. Ben düşüneyim dedi. Tamam dedim. Bir iki gün sonra tekrar konuştuk. Dedi ki ya internetten baktım dedi. Ya bu iş ne bileyim yani sahtekarlık boyutu falan bununla ilgili dedi şeyler var dedi. Yorumları var dedi. Şimdi dikkat edin söylediğim şeye. Dedim ki sen var mısın yok musun onu söyle bana. Varım dedi. Yani olmasına varım dedi. Yani sonuçta sıkıntı yok dedi. Varım. Ve kaydoldu. Ve gayet de iyi bir ürün kullanıcısı şu anda. Şimdi orada amatörle profesyonelin şeyi farkı ortaya çıkıyor. Aslında belki tam olarak amatör profesyonel de değil ama işte dedim ya, tempodaysan eğer insanların o sırada kafası, yani insanlar var ya, aklına gelen her şeyi söylüyor. Yani ve insanların her zaman her söylediğine de şey yapmayın, dinlemeyin, inanmayın yani. Adam diyor ki internete girdim, şu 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 yorumları gördüm, sahtekarlık var, yok işte bilmem ne platformda böyle yazmışlar vesaire. Ben şunu yapabilirdim. Bak orada bir yol ayrımındasın. Şunu yapabilirdim. Aa evet ya doğru ama şimdi sen şimdi internete mi inanacaksın yoksa bana mı inanacaksın bilmem ne muhabbetine girseydim o arkadaşımla el sıkışamazdım büyük ihtimalle. Sıkışamazdım. Yani ne zaman ki ben hiç onu dinlemedim. Abi dedim sen var mısın yok musun onu söyle bana ya. Bu vizyonu birlikte inşa etmek konusunda var mısın yok musun? Bu vizyonu bir tarafından tutacak mısın tutmayacak mısın onu söyle bana. Tamam yaz bizde dedi yani sorun değil dedi. Bakın iş bitiricilik dediğimiz şey pratik ol. Pratik olmak zorundasın. İş bitiricilik dediğimiz şey bu. İş bitirici olursan eğer insanlara daha çok yardımcı oluyorsun. Daha doğrusu daha fazla sayıda insana daha fazla faydalı oluyorsun.
Benim şeyim o. Birçok insan aday bir şey söylüyorsa işte haydi adayın peşinden başlıyor gitmeye ondan sonra. Aday demiş ki buna efendim internetten şunu okudum, bunu okudum, işte bu şöyle böyle. Ondan sonra ona cevap vermeye çalışıyor. Yani sen şöyle bir şey mi diyeceğini bekliyorsun adayın o sırada? Aa pardon ya ben de ne salak adamım ya. Gittim internete bakmışım da internete yazılanlara inanmışım. Doğru söylüyorsun arkadaşım ya. Ben varım varım. Diyeceğini mi bekliyorsun? Asla öyle bir şey olmayacak. İnsanlar bir kez kara dediği bir şeye dönüp daha sonra ak demez. Asla. Öyle bir şey demeyecekler. Kesinlikle öyle bir şey olmayacak. O yüzden sonuçta bir futbol maçı, sen futbol oyuncusun. Sahada amacın kaleye gol atmak bir şekilde, yani efendime söyleyeyim sonuç elde etmek, o kişinin yaşamını güzelleştirmek istiyorsun. Aynı zamanda kendi yaşamının güzelleşmesini istiyorsun ve aklında olan şey topu o kale direklerinden o 7 metre mi? Efendim yüksekliği 2,5 bilmiyorum. O çerçeveden içeriye sokmak. Amaç bu. Yoksa ben çalım atayım, bilmem ne yapayım, 5 kişiyi çalımlayayım, tekrar geri döneyim. Sonra 5 kişiyi tekrar çalımlayayım, tekrar. Bu o şekilde şeye gidemezsin. Sonuca gidemezsin, gole gidemezsin. Direkt olarak her an şeyi düşünmek zorundasın. Bak arkadaş gel, ben golü düşünüyorum o sırada. Topu çerçeveden içeriye geçirmeyi düşünüyorum. O sırada bana diyor ki efendime söyleyeyim internette şunu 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 diyor. Ya sen bırak şimdi onu. Sen bana şunu söyle. Var mısın yok musun? Neyi düşünüyorum hala? Çerçeveyi düşünüyorum. Kafamda o var. Yani onu hayal ediyorum. <clears throat> Kafamda onu canlandırıyorum o sırada. Dolayısıyla bu videonun konusu neydi? Tekrardan hatırlayalım. Yani bırakmadan evvel yapman gereken bazı şeyler var. Tuhaf gelebilir. Çekmiş olduğum videonun şeyi size ne derler konusu. Tuhaf gelebilir ancak bizim işimizin gayet şeylerinden ne derler doğal sonuçlarından bir tanesi bu. İnsanlar bırakıyor. İnsanlar eşini bırakıyor. İnsanlar işini bırakıyor. İnsanlar cep telefonu operatörü X'i bırakıyor, Y'ye geçiyor. İnsanlar her zaman bırakabiliyor. Eğer ki şey yapacaksan, network işini bırakacaksan, ağ pazarlama, işte çok katlı pazarlama, yeni nesil ticaret, her neyse ticaret işini bırakacaksan eğer, bırakmadan evvel bu dediğimi yap. 100 kişi. Neden 100? Çünkü ölçümlendirilmesi daha kolaydır. Şimdi 96 desem ölçümlendir biraz daha sayılarla oynaması kolay olsun diye söylüyorum. 100 kişi. Ama ben 100 kişiyi tanımıyorum. Tanıyorsun. Tanıyorsun. 100 kişiye sunumu göstermeyişinin sebebi kendine sormuş olduğun yanlış sorular.
Şunu soruyorsun. Ben kimi tanıyorum değil. Ben kim bu işi yapar diye soruyorsun soruyu. Ya da kim ürün kullanır diye düşünüyorsun. Diyorsun ki 10 kişi kullanır. 10 kişi de işi yapsa taş çatlası 20 kişi diyorsun. Gidip 20 kişiye göster. Büyük yanlış. Tanıdığın herkes listende olmalı ve tanıdığın herkese gidip sonra videosunu izlettirmen önemli. Zoom'dan bağlan. Önceden bizim başladığımız zamanlarda çok büyük sıkıntılar vardı. Yani fiziki dünyada bir araya gelmek zorundaydık. Arkadaşlarımızla. Düşünsenize İstanbul'da yaşıyorum. <clears throat> Sadece işi inşa etmeyi düşünemiyorsun o sırada. Yani aynı zamanda şunu düşünüyorsun. Diyelim ki Maslak tarafında bir arkadaşım var, oraya gideceksin. Seni video izlememiz lazım. Tamam gel izleyelim. Okey. Gidiyorum Maslak'a. Şimdi bir video izletmek için mi gideceğim Maslak'a? Bu sefer şeyi düşünmeye başlıyorsun. Kafa çalışmaya başlıyor böyle zehir gibi. Maslak'ta başka benim hangi arkadaşlarım var? Maslak'ta var mı? Var. Ahmet var mı? Bir de Mehmet var. Ha bir de bir dakika Maslak'ta değil ama nerede oturuyor? Şeyde oturuyor. Atıyorum Sanayi Mahallesi'nde oturuyor. Geçerken ya da dönüşte ona doğrarım. Ayşe Hanım, Ayşe orada bizim. Ondan sonra diyorsun ki ya bir dakika o bölgede aşağıda Tarabya'da şey var işte Muhammed var. Muhammed'le buluşuruz. Ondan sonra bakıyorsun listene tekrardan, yerler de var listede. Çünkü ben mutlaka yazarım. İstanbul diye yazmam sadece. Sarıyer, Maslak, işte Dört Levent, efendim Zeytinburnu artık neyse hepsinin şeyiyle yazar. Lokasyonlarıyla birlikte oraya bastım mı çıkar hepsi. Birbirine yakın bölgeler. Ondan sonra evet ya şeyler var, bu var, şu var. Ondan sonra diğerlerini de arıyor. Diyorum ki o bölgelerde olacağım. Yarın bir araya gelip bir görüşebilme imkanımız var mı? Seninle bir video izlememiz lazım. Düşünsene 5 sene belki de görüşmediğim bir arkadaşım. Hem görüşmüş oluruz hem de video izlememiz lazım. Nedir ya yoksa konu merak ettim şimdi. Ondan sonra izlediğinde göreceksin şeklinde onu yapıyorduk. Şimdi artık internette dünyanın her tarafıyla görüşebiliyorsunuz. Yani kıymetini bilmek lazım. Ben bugün kapı komşuna sunum videosunu kapı komşumla izlemekle internetten Kanada'da yaşayan arkadaşımla izlemek arasında şey yok. Hiçbir fark yok yani şu anda. Ticareti inşa etme açısından da hiçbir fark yok. Ne zaman ki internetin dışında bu işi inşa etmeye çalışırsan eğer şu anda işte o zaman çok büyük sıkıntılı bir kopyalamayı başlatmış olursun. Zaten dünya artık dijitalleşmeye doğru gidiyor. Daha da güçlenerek devam edecek bu anlaşılan o. Neyse konu konuyu açıyor. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bırakmadan evvel benim sana şeyim bu, tavsiyelerim bu. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma videoyu. Ondan sonra aşağıda link kısmında 5,5 saat boyunca anlattım şeyi, ticaretimi nasıl inşa ettiğimi. İnsanlar hep bana soruyorlardı. Ya Yavuz nasıl inşa ettin, nasıl inşa ettin? Anlatıyordum. Ah, dilimde tüy bitti. Aynı şeyi anlat, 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 anlat. Baktım ki dedim abi benim bunu videolaştırmam lazım. Ne yapayım ben bunu videolaştırayım. Tamam, nerede? YouTube'da mı? Yok. YouTube'da yapmayacağım dedim. Şeyde yapacağım. Bunu dedim ücretli yapacağım. Çünkü şunu gördüm. Ben anlatıyorum, anlatıyorum. Bu kulaktan giriyor, tek kulaktan çıkıyor.
Ondan sonra dedim ki hep şunu bu işte şunu öğrenmiştim. Bak bu da aklında bulunsun. Bir kişinin bilgiyi verirken, yani parayla bilgi yer değiştiriyor. Para, bilgi, para yer değiştiriyor. Azıcık da olsa canını yakmak lazım. Yani cebinden parayı almak lazım. Vereceğim bilgi fayda karşılığında. İki fayda yer değiştiriyor. Bilgi, fayda, para, fayda. İki fayda yer değiştiriyor. Ben diyorum ki bu bilgiyi sana vereceğim. Sen de bana paranı ver. Paranı veriyor. Parayla bilgiyi yer değiştiriyor. Dedim ki azıcık bir can, çok değil. Benim şeyler, o kursların fiyatları öyle astronomik fiyatlar falan değildir. Var çünkü öyle astronomik fiyatların olduğu şeyler, kurslar. Udemy'de gayet cüzi. Yani şöyle söyle, Starbucks'ta oturduğumuzda bana iki tane kahve ısmarlamış olsan aynı hesabı ancak ödersin. Herhalde bana iki tane kahve ısmarlarsın. O kadar para çıkar cebinden ama <clears throat> 5,5 saat boyunca sana ticaretimi nasıl inşa ettim? Kafa yapım neydi? Psikolojim neydi? Nasıl bir psikoloji? Hangi bariyerlerim varmış? O bariyerleri nasıl yıktım? Ekibim çalışmadığında ne yaptım? Efendime söyleyeyim, bu 5,5 saat. 5,5 saat boyunca vır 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 anlatıyorum. Yani için şeyi. Şeyin altında, videonun altında linkini de koydum orada. Şey yaparsın. Orada da linke tıklayıp kursa katılabilirsin, inceleyebilirsin. Ondan sonra beğendiyseniz paylaşmayı da şey yapma, bu videoyu beğendiysen paylaşmayı da unutma. Başka insanlar da faydalansın bir şekilde. Yorum yapmayı unutma. Olumsuz, olumlu, efendim her türlü yorum eyvallah. Hoş gelsin, sefalar getirsin. Daha çok yapıcı yorumlar hem seni geliştirir hem beni geliştirir. Olumsuz yorumlarını da yaz mutlaka. Yani olumsuz yorumlarını ama önerilerde de bulun. Bak bunu böyle yapıyorsun, yanlış yapıyorsun ama benim önerim budur şeklinde önerilerde de bulunursan eğer daha iyi birisi olmama yardımcı olursun. Bundan dolayı da teşekkür ederim sana. Ondan sonra benim de faydam dokunuyorsa eğer tabii ki ne mutlu bana diyorum. Görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Başarılar diliyorum. Senin başarına diyorum. Sağ ol.